Didim'den herkese merhaba. Ben Toros Emlak'tan portföy danışmanınız Fatma. Bugün Altınkum Mahallesi'nde plaja sadece yürüme mesafesinde beş artı bir ayrı mutfaklı, geniş teraslı, lüks, müstakil bir villanın tanıtımı için geldim. Buyurun birlikte inceleyelim. İsmet Bey şu an bizi çalıştırarak kendisi keyifle zaman geçiriyor. Ve günün evimiz beş artı bir ayrı mutfaklı ve akıllı sistem panelimiz de mevcut. Hemen giriş kısmında geniş bir holü, bu alanda vestiyerimiz, bu alanda hemen banyo tuvaleti. beş artı bir ayrı mutfaklı olduğundan bahsetmiştim sanırım. Ersin Bey de sesini biraz volümünü kıs diyor. Yine yüksek sesle konuştuğumun farkındayım. Bizim dışarıya çıkabileceğimiz boydan boya cam panelleri olan bir alanımız var burada. Evin içini oldukça şık ve aydınlık göstermiş bu alan. Ve yine ferahlığı bir tık daha artırabilecek buralara da camlar kullanılmış. Bir buçuk kanat kapı kullanılmış ve kapısının rengi çok hoşuma gitti. Ayrı mutfak neredeyse bütün ev hanımların dikkatini çekecek ve bütün ev hanımların keyifle zaman geçirip yemek yapıp sevdiklerine hazırlayabileceği geniş bir alanımız. Servis yapabileceğimiz oldukça kullanışlı bir alan var. Evimizin merdiven korkulukları da gold renginden oluşmuş ve mika kullanılmış. üç yatak odası, bir ortak kullanım banyosu, bir ebeveyn banyosu ve balkonları var. Dilerseniz buradaki yatak odasından başlayalım görmeye. İtalyan tasarım boya kullanılmış yatak başlığı alanlarımızda ve kullanışlı aydınlatma alanlarımızda çok hoş olmuş. Ortak kullanım banyosu oldukça geniş olmuş. Bildiğim kadarıyla yerler laminat parke mi? Evet, laminat parke kullanılmış. Aa, evin bu ebeveyn odası, master bedroom olarak geçen bu oda benim çok hoşuma gitti. Fazlaca depolama alanları var. Kocaman bir banyo tuvaleti var ve balkonumuz var. Yatak başlığı alanımız çok şık olmuş. Aydınlatmalarımız ayrı şık.
Şimdi evimizin dördüncü ve beşinci yatak odalarını ve o terasını göreceğiz. Burası dördüncü yatak odası. Buradan da teras kısmına geçiş yapabiliyoruz. Ara kattaki o şık Hilton lavabo tasarımı burada da devam etmiş. Ve tavanları da çok hoş görünüyor. Evin bütün alanları ayrı ayrı özel tasarlanmış ve kaliteli işçiliğe sahip. Doğalgaz ve klima tesisatımız var. Burası beşinci yatak odamız. İskanımız mevcut. Evrak eksiğimiz yok. Didim Altınkum Mahallesi'nde plaja sadece yürüme mesafesinde havuzlu, ayrı mutfaklı, beş artı bir, gayet geniş otoparkı olan ve e, oldukça kullanışlı bir terası olan, full güneş gören bu villamızın fiyatı on sekiz milyon Türk lirasından pazarlıklı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu ve bunun gibi evleri e, görmek için takipte kalın. Hoşça kalın.